Evet, suçu alalım. Suç nedir? Suç okunsun abi.
Sayın Senato Başkanı ve sayın değerli senatörler. Bu görmüş olduğunuz arkadaş geçen gün yaptığımız market alışverişi sonrasında almış olduğumuz donuk mantıları buzdolabına koymak yerine gidip normal tahta mutfak dolabına koyup üstüne ben ona ilk sorduğumda mantılar nerede dediğimde bana buzlukta demesine rağmen buzlukta çıkmadığından sonra mantıları arayıp normal dolapta bulduğumuzda bize onları dolaba koymasını gerektiğini bilmediğini söyledi.
Olmaz, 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 olmaz. Bağırmayın.
İnanamıyorum şu an.
Sevgili senato üyeleri, herkesin bu konu hakkındaki fikrini alalım. Emirhan Yörükoğlu Bey'le başlayalım.
Oradan başlayalım.
Tamam. Alalım.
Ya o anda dedi ki benim annem hiç hayatımda bana mantı yapmadı.
Evet.
Tam on dakika sonra da Nesquik istedi ve Nesquik yiyormuş. Yani nasıl olabilir?